Evet. Hazırız.
Ben de hazırım.
Siz hep hazırsınız zaten.
Bir şey fırlatacakmış gibi geldi.
<laughs> Bir şeyler hazırlıyor oradan ama.
Evet, kronometremiz de hazır.
Dur dur.
Tam 4 saatim var.
4 saatim evet.
4 saatim var.
Tamam.
Pratik, hızlı, zeki ve çevik olmamız gerekiyor.
Hı hı. O iş bende. O iş bende.
Elimize, bezimize, süngerimize güveniyoruz. O zaman planını yaptın mı kafanda?
Başlayalım mı? Yaptım yaptım.
Sormama gerek var mı?
Yok. Perdeleri çıkaracağım. Tamam, o iş bende.
Tamam, peki. Yarışmacımızın aklında planı varmış. O zaman ne yapıyoruz?
Kadir, 3 ay tatil yaptın. Yeni sezona başlamadan önce yeni temizlik tüyoları falan iyice hazırlanmışsındır herhalde.
Hazırlandım. 3 ay boyunca temiz evi yalamaktan artık aklıma gel yapmadığım şey kalmadı.
Gördük seni.
Kirli evleri temizlemeyi unuttun mu demek istiyorsun Kadir?
Yok, sabırsızlandım artık. Bir an önce kirli bir yer görmek istiyorum. Aynı duşakabini silmekten. Zaten annem beni buraya gönderdi ki dedi git artık ev dinlensin senin yüzünden. 3.
Dur bir dakika.
Koymadı ki bir sayalım.
Bırak.
Evet say.
Çok özlemiş seni.
Az önce Kadir ne dedi duydunuz mu? Kaç yaşında adam hala annem beni gönderdi diyor.
Sen böyle dersen evde kalacaksın.
Ne yaparsın işte, aynı ayrı eve çıkamadığın sürece anne kuzusu oluyorsun. Ama anneme sorarsan evin hakimiyeti benim elimde.
Başlayalım mı artık?
Sayacağım artık, koyacağım mı?
Bırak.
0 başladı, tamam, 3'ten başlamayacağım bir daha.
Ya var ya.
Hadi.
Perdeleri çıkaralım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Attım bunu buraya. Oy, önünü bırakmışlar da bir de ardını da çizmişler.
Elif'in temizlik konusunda elinden geleni yapacağına inanıyorum ama benim kadar olamayacak.
Halı ucu yok mu bu süpürgenin?
Ben bunu daha çok seviyorum. O yüzden bunu aldım. Bu tam işliyor içine.
Bunaldın mı?
Şey yani bunu istedim.
Daha birinci günden ne bunalması Kadir?
Bunu aldım. Ay bu adam iyice sağırlaştı. Sen ne yaptın 3 ay boyunca?
İyice dinlendim, harikayım şu an.
Tatile gittin mi bir yere?
Gittim tabii.
Nereye gittin?
Ben senin gibi şov yapmıyorum biliyorsun.
Sanki ben de Barcelona'ya gittim. Neyin şovunu yaptım acaba?
Çocuk havuzuna girdin, onun bile şovunu yaptın Kadir.
<laughs> Çocuk havuzu değildi ayrıyetten.
Neydi peki?
Kapımızın önünde havuz vardı.
İyi de ben plastik havuzdan bahsediyorum.
He tamam, o halamın şeyine gittim, yazlığına gittim. <laughs> Ne yapayım, kadın havuz yapacak parası yetmemiş.
Vah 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 vah.
Ben oraya hep halamın barakası diyordum.
Pes yani.
<laughs> Dedi ki bir daha baraka dersen seni buradan içeri sokmam. Halamın yazlığı diyorum artık.
Halan seni yola getirmiş yani.
<laughs> Ama güzel yapmış.
Hadi artık halana selamlarımızı yollayıp temizliğimize devam edelim.
Elif Hanım temizlik yaparken yüzünüzün aldığı hale inanamıyorum.
Ama ne yapayım?
Kadir, Allah aşkına bir bak.
Kavga ediyorum. O kirler temizlenecek bakışı o.
Elif'i nasıl?
Bir daha yapar mısınız? Seyircilerimiz iyice görsün.
Mübarek temizlik yapınca yüzüne nur iniyor.
Ya! <laughs>
<laughs> Benim karım böyle temizlik yapsa bir daha eline bez vermem ben.
Bak hele ya.
Kız insan bir şevkle aşkla der. Yüzüne bir ifade gelir.
Bu kirlere karşı mı?
He?
Bu kirlere karşı mı? Evde temiz camı siliyoruz, o şekildeyiz ama burada maalesef.
Elif Hanım, madem öyle bize biraz kendinizden bahsedin de kafanız dağılsın.
Ben 33 yaşındayım.
Evet.
8. sene olacak ayrılalı eşimden.
Ha, eşinden ayrılalı.
Ha, oğlumun babasından diyeyim.
Bir tane mi?
14 yaşında bir oğlum var.
Oo maşallah bayağı büyükmüş kız.
Evet, büyük.
Kadir, sen şimdi Elif Hanım'ın kaç yaşında anne olduğunu da merak edersin.
14 yaşında oğlum var. Şu an 33 yaşındasın.
Ha. Evet.
O zaman kaç yaşında?
18 yaşında anne oldum, 17 yaşında evlendim.
Ha, bayağı erken.
Evet.
Kaç sene evli kaldın?
7.
7 sene. 7 sene güzel mi geçti senin için yoksa
Zorla iteklemiş bir evlilik gibi geçti yani.
kendi çabanla?
Ha, kendi çabamla zorla bitmiş.
O da eminim çocuk içindir.
Evet, kesinlikle çocuk için. Ailemde şöyle bir mantık vardı. Şu an tabii o biraz daha değişmiş artık. 7 sene öncesinden bahsediyorum. Hatta 8. seneye girecek. Çocuk için devam ettirebilirsin.
Yani ne kadar çekersen çek.
Çocuk varsa ne kadar çekersen çek, çocuk varsa sen sabretmek zorundasın.
Peki ayrıldıktan sonra hayatında ne değişti? Yani artık nefes alıyorum, ferahladım mı diyorsun?
Ayrıldıktan sonra ya en azından ya kendimi dinleyebiliyorum artık. Hani zorla devam ettirecek bir şeyim yok. Kendim varım.
Birileri için çabalamıyorum.
Evet, birileri için çabalamıyorum.
Artık kendim için, çocuğum için.
Aynen.
Ailen de artık senden yana.
Çocuğum yanımda değil tabii. Sadece sömestr ve yaz tatillerinde yanımda.
He, babasının yanında.
En büyük hayalim tabii onunla ayrı eve çıkabilmek.
Erken yaşta evlenmek isteyen, anne baba sözü dinlemeyen arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misin Kadir?
Görüyorsunuz hayatta her zaman her şey istediğiniz gibi olmuyor. Her şey pembe panjurlu bir ev değil. Eğer ki anneniz babanız ısınmadıysa, bir şeylere izin vermiyorsa hemen bir parlamayın. İlla ki evlenirsiniz. Kimse evde kalmamış. Kimler kimler evlenmiş.
Pardon ama kimler kimler evlenmiş?
Niye beni bir gösterdin? Daha bak ben de annemin beğenmesini bekliyorum. Görüyor musun? Annem çünkü kimseyi beğenmiyor. Yani kesinlikle ailenizin onayı olsun ki yarın bir gün başınıza Allah vermesin. Olumsuz bir olay geldiğinde aileniz arkanızda olsun. Çünkü bir insanın ailesi arkasında olmazsa kendin yaptın kendin de çek der, seni ortada bırakır. Yapar yani, biliyorum.
Bizimki öyle değildi işte.
Yok, Kadir kendinden bahsediyor.
Yani ben biraz tövbe büyük sözüme.
Bizim öyle değildi. Bizimki işte...
Beni niye kattın şimdi? Olmamış çocuklarımın günahına girdim.
Daha önce konuştuk. Kızım evden kaçarsa bir daha kabul etmem demiştin.
Ay Allah yazmasın tabii.
Değil mi? Aynen, yok.
Elif Hanım, herhalde yarışmayı siz kazanırsanız büyük ödülü oğlunuz için harcamak istersiniz.
Tabii ki de çocuğuma destek, onun masrafları gideri gidecek şimdi, onu çok güzel gönderirim falan.
Kadir, acaba Elif Hanım yeniden imkanı olsa evlenir mi? Ne dersin?
He sakın sen neyi bekliyorsun?
Ya büyük konuşmak istemiyorum ama hep dediğim şey Allah'ım yazdıysan boz.
Niye?
Ne bileyim.
Kız ne zaman kadar babanın evinde kalacaksın?
Babanın evinde kalmayacağım işte, oğlumla bir hayat. Hayalim.
Ama evlensen daha iyi olur. Yaşlılığını düşün. Oğlun da evlenecek.
Öyle de bakar mı bana acaba?
Kadının ayağı adamın bacağına değdi mi her şey değişir. Yarın bir gün oğlun da birini bulsun, evlensin. Ondan sonra ya karısı seni istemezse?
Şimdi istemez. İşte o da diyor ki yok diyor. İstemezse ben karıyı atarım diyor.
Aa, sen onu geç, sen onu geç. O bekarken.
Şimdi öyle diyor, bilmiyorum.
Hele onlar bir el ele tutuşsun. El kızı ona bir voltajı versin. Ondan sonra sen gör bakayım anayı gözü görüyor mu?
Nasıl yaşamış gibi konuşuyor ya.
Ben çevremde çok var. Az kötü gelin almadık.
Değil mi?
Ben sana söyleyeyim.
Kötü gelin. <laughs>
Çocuğunla paylaşacağın şey ayrı, eşinle paylaşacağın şey ayrı.
İlla ki öyle de gözüm korktu benim ya, bilmiyorum.
Yani öyle düşünüyorum. Çünkü ben 4 tane boşadım, başıma geldi.
Öyle konuşuyorsun zaten.
Siz bu konuları Kadir'e soracaksınız. Uzman o uzman.
Hep ben 60 yaş üstüyle takıldım.
Şu an izleyen kötü gelinler diyecek ki aha Kadir bizden bahsediyor. <laughs> Bile diyorlardır ya.
Yapan var yani, görüyoruz.
Kadir, sana yaz tatilinde bir sürü arkadaş buldum değil mi?
Evet.
Elif Hanım, Kadir'i bu sezona hazırlarken neler yaptım bir bilseniz, sırf halı saha maçı yapabilsin diye erkek arkadaş grubu bile kurdum.
Biz hiç görmüyoruz yanında erkek arkadaş.
Ben hala.
Kombine maç aldık. Ne oldu o maçlar?
Kombine. Benim o ara 3 tane 20'lik diş çektirdim. Ben hangi topun peşine gideyim?
Samet, Nihat ve Mücahit beni aradılar. Kadir hastayım deyip gelmiyor maçlara dediler. Hayırdır Kadir?
Onlar da ne boş boğazlar, hemen bunu ötmüşler. 3 tane 20'lik dişim vardı. Yoksa kesin giderdim. Hatta kendime forma bile aldım ben.
Ben sana şimdi gösteririm ne olduğunu. İzleyelim mi ne olmuş?
Neyi izleyeceğiz?
Hastayım dediğin günü.
Ha, bu herif her şeyi dökecek bu sezon. Az ses yapmayın. <coughs> Efendim Mücahit.
Kadir, kanka neredesin ya?
Ya sorma, 2 gün temizlik yaptım. Vallahi ceyranda kalmışım herhalde.
Hazırlandık oğlum, seni bekliyoruz, maça başlayacağız şimdi.
<coughs> Vallahi gelemiyorum ya. Çoksa çok çok niyetim vardı. Sen diğerkilerini de söyle, olur mu?
Ya hep böyle yapıyorsun ama.
Vallahi bu sefer yemin ediyorum sesim gitti hep. Bir bardak çay içecek bile halim yok.
İnşallah yemiyorsundur bizi.
Tamam hadi diğerlerine selam söyle hadi. Allah.
Allah Mücahit ki.
O dış ses başıma bela etti ya. Halı sahaya gidecekmişiz. Neyse.
Deseydin ben anlamam ki. Ne işim var?
O ben anlamıyorum da o da beni anlamıyor. Neyse sus, ses etme, duymasın. Bu sefer de atlattım.
Sen kim, futbol kim Allah aşkına ya?
Kaç bardak çay içmişim kız ben orada?
Kadir, neden hastayım deyip milleti kandırıyorsun? Sana Kadıköy'den arkadaş buldum. Üsküdar'dan buldum. Farklı farklı semtlerden arkadaşlar buldum. Ama şu yaptığına bak.
Niye hepsi farklı semtlerde?
Semt kültürün gelişsin diye yaptım.
Ben aslında hastaydım.
Aha, tabii canım.
Ama apartmanda lokel var dediler. Gene dayanamadım.
Lokelde lokel.
Az bir çay içeyim geri gideyim dedim.
Sen bence daha fazla bahane bulmaya çalışma.
Yapamıyorum, olmadı. Gidemedim.
Hadi işe dön bari.
Süreyi başlatsan biz artık cama möhkemlen de yüzünü de güldür bir an önce.
Aynen.
Heh.
Elif temizliğine güveniyorsa oturma odasını 1 saatte, 1 saat 20 dakikada temizlemesi gerekiyor.
Tut bu şeyi somyanın ucundan.
Tuttum Kadir, hadi çekelim.
Küskü gibi.
Çok ağırmış.
Dur dizine gelmesin.
Ah!
Ne oldu, elin mi sıkı?
Evet.
Dakika bir gol bir.
Allah seni kahretmesin mi?
Ucundan mı oldu?
Ne ucu Kadir, tüm elim araya sıkıştı.
Aa. Kız ahşap temizleyici getirsene az ovalım.
Özledin değil mi elimi?
Özledim bak. Hiç senin elin sabuna girmiyor mu? Bu eller niye böyle pamuk pamuk?
Olur mu canım? Havuzdan çıkıp buraya geldim.
Ben de 3 ay yattım ama ellerim gene kösele gibi.
Getir bakayım senin eline.
Aa!
İtiyorum, tut ucundan.
Allah'ım sen bana sabır ver. İt. Elifciğim hani sen de süpürgeyi alırsan bunlar... Aa bak buradaymış, gel.
Televizyon ünitesinin altı, üstü, arkası mutlaka temizlenmiş olmalı.
Yarım saat olmuş, daha cam silmeye başlamış, daha hiçbir şey yapmamış. Kadir desen zaten Kadir'in canı sıkılmış onunla beraber iş yaparken hiç enerjik görmedim onları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.